Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün erkek arkadaşımla beraber cilt bakımı yapacağız. Bu bizim sabah rutinimiz diyebilirim. Ee, öncelikle yüzümüzü yıkadık. Neyle yıkadık onu göstereyim size. Ee, T T O e, yüz yıkama jeliyle yıkadım. Bunu bana doktorum önermişti. Ee, ve gayet de bundan memnunum. Yüzümüzü yıkadıktan sonra aşkım, bence yüzümüzü bir tonikleyelim. Al, bu senin. Bu da benim.
Tonik.
Toniğim de benim Missha'nın e, çay ağacı özlü toniği. Çay ağacını seviyorum. Yüz yıkama jelimde de var. Cildi gerçekten güzel arındırıyor. Şöyle bir tonikleyelim cildimizi derinlemesine. <laughs> Kedimiz de bize oradan bakıyor. <laughs> Evet, tonikledik. Şimdi normalde her gün yapmıyoruz tabii ki ama maske yapacağız. Maskeyi haftada bir ya da iki yapabilirsiniz. Bu arındırıcı kil maskesi. Bu da çay ağacı özlü. <laughs> Bunu yapalım. Bunu beş on dakika bekletmemiz yeterli. Bunu uygulayalım. Sen benden hızlısın. <laughs> Az önce telefonumun hafızası dolduğu için eşimin telefonuna geçtim ve maskemize devam ediyoruz. Yani bitti sayılır bence. Bunun biraz kuruması gerekiyor.
Ha, eşim şey sormuştu bana.
Neyse olmuştu.
Ee, kil maskesi ne işe yarıyor?
Hmm.
Çay ağacı özü ne işe yarıyor? Cildi e, derinlemesine temizliyor, arındırıyor. Aynı zamanda gözeneklerin de küçülmesine ciddi oranda fayda sağlıyor. Gerçekten.
Çok komik olduk ama.
<laughs> Göz çevresine ben çok yapmıyorum. Yani yapıl, yapılmasın bence de.
Böyle bekleyeceğiz mi?
Şimdi bir beş dakika bekleyeceğiz aşkım. Bekleyelim. Tamam. Şimdi biz maskemizin kurumasını bekleyelim. beş dakika sonra görüşürüz. Evet, e, maskemizi yaptık. Biraz bekledik, beş dakika, beş altı dakika kadar falan. E, gerçekten tertemiz oldu. Yüzümün gerildiğini hissediyorum.
Ha, açtı yüzünü.
Yıkadıktan sonra gerçekten bütün sanki gözeneklerim nefes alıyor gibi hissediyorum. E, şimdi ne var sırada? Bizim olmazsa olmazımız, gündüz rutinimiz C vitamini. Ben The Purest Solution C vitaminini kullanıyorum. yüzde on askorbik asit, yüzde sıfır nokta beş ferulik asitten oluşuyor. Ee, ve koyu bir şişede ve pompalı bir şişede. Bu da C vitamininin çabuk bozulmasını e, engelleyici bir şey. Yani iyi bir şey.
Bir önceki C vitamini bozuluyordu. Onun markası hangisi?
Ha, bir önceki C vitaminimiz çabuk bozuldu. L'Oreal'in de. Aslında onun da C vitamini oranı güzeldi ama o çabuk bozuldu. Bu e, daha korunaklı bir şişede. Hadi uygulayalım. Birkaç pompa buraya.
Ben direkt elime alıp sürüyordum. Olur mu öyle?
Olur. Nasıl rahat edersin? Bu C vitaminleri gerçekten çabuk bozuluyor. Ee, kullandıktan sonra e, mutlaka ağzını kapatmanız lazım.
Hı, oksitleniyor.
Evet, oksitleniyor ve bozunca da tabii hiçbir işe yaramıyor. C vitamini benim en sevdiğim serum. Hem antioksidan, hem renk eşitleyici, hem parlaklık veriyor cilde. Ben gerçekten çok seviyorum.
Hı, ben de kullandığımdan beri çok memnunum.
Yani en sevdiğim aynen vitaminlerden, yani asitlerden bir tanesi C vitamini. Diğerisi retinol. Retinol de e, gece rutinimizde oluşuyor. Onu da belki çekeriz.
Bak cildimiz parladı, görüyor musun? Şimdi biraz emmesini bekleyelim böyle. Cilt bakımı yapmak insana gerçekten prenses gibi hissettirmiyor mu?
Ben öyle hissetmiyorum.
<laughs> Gerçekten çok güzel hissettiriyor yani.
<laughs> Ama bence kadın erkek demeden belli bir yaştan sonra herkesin yapması gerekiyor.
Tabii canım. Gerçekten sonuçta cildinize bakıyorsunuz. Aa aşkım bak şey uygulamadık.
Ne?
Boyun bölgemize.
Ben uyguladım.
Oraya sen uyguladın mı? Ben uyguladım. Emiyor. Emdiğini hissediyor musun?
Hissediyorum. Ve belli bir süre sonra zaten kayganlığı falan gidiyor. Direkt cildinizi emiyor.
Cildiniz güzel olduğunu olduğu zaman gerçekten hani kadınlar için söylüyorum, yaptığınız makyaj da daha güzel duruyor. Yani daha da genç gözü, gözüküyorsunuz. Yani cilt önemli. Saç da önemli. Kadınların işi zor. <laughs>
Erkeklerin de.
Şimdi C vitaminimizi uyguladık. Biraz da emdi. Emdiğini hissediyorum. Şimdi bundan sonra ne uygulayacağız? Önce nemlendirici uygulayalım. Nemlendiriciden sonra da güneş kremi uygulayacağız. Ben CeraVe'nin nemlendiricisini kullanıyorum ve çok memnunum. Yani bittikçe hep CeraVe alıyorum. Güneş kremini arada değiştirdiğim oluyor aslında denemek için ama CeraVe'den memnun olduğum için hiç başka şeyleri denemek istemedim açıkçası. Biraz nemlendirelim.
Leke karşı serum ne zaman sürülüyor? En son.
Leke karşıtı serum mu? Zaten şey C vitamini leke açıcı olduğu için aynı zamanda onu sürmemize şu an gerek yok.
Benim ama şuramda şey var ya, leke. Oraya sürsem işe yarayabilir belki.
O da C vitamini de ona yararlı zaten. C vitamini de açıyor güneş lekelerini. Ne kadar güzel parladı. Değil mi cildimiz? Aşkım. Bu arada ben videoyu açarken erkek arkadaşım demişim. <laughs> Farkında değilim ama eşim yani, evliyiz. <laughs> Ha, neden öyle oldu bilmiyorum.
İlk video çekmeyi başlarken de öyle değildik aslında ama.
Hmm. Evet doğru. Çok güzel parladı cildimiz. İyice yedirdim mi aşkım? Baksana burada.
Hı.
Var mı?
Yok, hiçbir şey yok.
Senin şurada biraz var.
Seninki bayağı yemiş.
Tamam. Bu da biraz emsin bakalım.
Bu da emdikten sonra güneş kremi, yani güneş kremi de güneş serumu uygulayacağız. S P F e, elli, <laughs> elli diyecektim.
elli faktör.
Aynen elli faktör. Ee, normalde ben La Roche-Posay'ın güneş kremini kullanıyordum ama şunu bir deneyeyim dedim. Bu Arifoğlu'nun serumuymuş. Serum olarak bir güneş kremiymiş. Denemek istedim. Yani koruması güzel ama böyle kullandığınız zaman şey bırakıyor. Böyle beyazlık bırakıyor. Onun bayağı bir emmesi gerekiyor. Yani o beyazlığın geçmesi için.
Ten açıcı gibi aynı zamanda.
Yani böyle şey yapay bir beyazlık oluşturuyor.
Hmm.
O yüzden bayağı şey yapman lazım. Ben aynen güneş, yani güneş kremi gibi ama daha böyle sıvı formda serum gibi yapmışlar.
Bu direkt güneş koruması mı? Başka bir şey yok. Kreminin aynısı. Anladım.
Yani denemek için almıştım. Ama La Roche-Posay evet daha çok seviyorum onu. Şimdi e, CeraVe kremimizi de sürdük. O da emdikten sonra güneş kremimizi sürüyoruz ve neredeyse bitiriyoruz. Bir dakika.
Normalde bunu da sürüyorduk. İşte bu şey.
Evet, bu niasinamid. Niasinamid de çok güzel bir serum. E, bu da güzel renk açıyor. Aynı zamanda çok da güzel yardımcı ürün. Yani C vitaminini kullandığınız zaman işte böyle lekeleriniz varsa hmm, niasinamid gerçekten bu konuda başarılı.
Benim şuramdaki lekeyi bayağı geçirdi.
Evet, güneş lekelerinde gerçekten etkili. Şimdi bunu sürelim.
Bunu ben sürmeyi sevmiyorum. Yüzüne değdirmeden sürmen gerekiyor ya.
<laughs> Evet.
Ben değdiriyorum, affet beni, tamam mı?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Yedirme.
Başaramıyorum bunu.
Bakın şimdi beyaz olacak her taraf.
Iy.
Ama olsun, yapacak bir şey yok. Al bir tane. Sıra sende. Böyle bunu yedirmek gerçekten zor. Yok yok. Bildiğinizden de şaşmayın ya. Arada böyle deniyorsunuz da yeni bir şeyler ilginizi çekiyor.
Ben az sürdüm sen öyle dediğin için, o yüzden <laughs> normal oldu.
<laughs> Ama önemli olan koruması tabii. Bu bit, yani bu bitsin yine kullanayım da sonra yine bildiğimden şaşmayayım bence.
<laughs> Yüzüm var bebek gibi oldu.
Benim nasıl oldu? Hala beyaz mı?
Senin hiç yok. Bence değil. Normal. Şuraların biraz, yanakların. Hah.
Ha, tabii boynumuza sürmeyi unutmayalım.
Ne diyecektim? Neredeyse bitti. Sadece bir şeyden bahsetmek istiyorum. Normal bir cilt probleminiz yoksa bu rutin size gayet yeterli. Yani kil maskesini haftada bir veya iki kez yapabilirsiniz. Ama ne yaparsınız? Yüzünüzü güzelce yıkarsınız temizleme jeliyle. Sonra toniklersiniz. C vitamini üstüne de işte nemlendirici güneş kreminizi sürersiniz. Ya da nemlendirici güneş koruyucular da var. Onlardan sürersiniz. Bitti gündüz rutini. Ee, ama eğer diyelim ki hani sivilce probleminiz var, akne probleminiz var. Onun için de doktorunuzun size önerdiği e, ne varsa onları kullanabilirsiniz. Ki bence e, önemli ciddi bir problem varsa bence en güzeli dermatoloğa gitmek. E, benim buramda vardı bir sivilce lekesi. Yani kırmızı kırmızı, ben onu sivilce lekesi sanıyordum. Şeymiş, rozaymış. Aşkım sen bakabilirsin. Zaten bitti. Ben sadece şuraya son kez doktorumun verdiği roza kremini sürüyorum. Ve videomuz burada sona eriyor. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.